Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah Kur'an-ı Kerim'de kölelik ve cariyelikle alakalı mucizeleri inceleyeceğiz. Tabi Kur'an-ı Kerim'in birçok mucizesi var. Genelde bilimsel mucizeler üzerinde konuşuluyor. Fakat bence toplumsal mucizeler Kur'an-ı Kerim'de çok daha böyle insanı etkileyecek seviyede. Bilimsel mucizeler genelde bilim genel geçer olduğu için, yani daha doğru ifadeyle, yani bilim her zaman kendini geliştirdiği için bugün dediğini yarın farklı şekilde güncelleyebiliyor. Bu noktada eski metinler üzerinden de bazı böyle zorlamayla bazı işte bilimin bilmediği şeyler, işte o dönem insanların bilmediği şeyler şeklinde çıkartılabilir. Tabii Kur'an'da bu olay çok farklı. Fakat Kur'an'daki toplumsal değişimler, toplumun içerisine ur gibi, kanser gibi olmuş hastalıkları çözüş yöntemi gerçekten insanı çok etkiliyor. Özellikle benim kölelik ve cariyelik hususundaki Kur'an'ın getirdiği devrimsel diyelim. Yani şöyle, hani bir insan Müslüman olmayabilir, farklı bir dine mensup veya ateist de olabilir. Bağımsız bir bakış açısına sahipse Kur'an'ın getirdiği, İslam'ın getirdiği bu konudaki, yani kölelik ve cariyelik konusundaki getirdiklerini devrimsel olarak görmesi kaçınılmazdır. Bağımsız bir bakış açısına sahipse. Şimdi köleliği ve cariyeliği, ki biliyorsunuz cariyelik işte köleliğin kadın versiyonu olarak düşünebiliriz. Daha önceki toplumlarda, yani İslam'a kadar, hatta İslam'dan sonrasıyla da alakalı eski medeniyetlerde dinleri ve onların felsefeleriyle alakalı burada temel eserler mevcut. Onların ne dediklerine bakacağız. Hangi şartlarda kölelik ne durumdaymış, neymiş onlara bakacağız. Mesela diyelim ki elimizde Zerdüştlerin Avestası var. Mesela diyelim ki Kitab-ı Mukaddes, işte köleleri bir efendi kölesini öldürebilir diyor. Öldürürse Kitab-ı Mukaddes'te hiçbir sıkıntı yok diyor. Kitab-ı Mukaddes'te bu şekilde geçiyor. Yerlerinde isterseniz alt bölümde ayet numaralarını da verebilirim. Yunan felsefesinin, pagan inancının temel iki eseri, hatta onların kutsal kitabı da denebilir. Birisi Hesiodos'un Theogonia, yani Tanrıların Doğuşu, İşler Günler ve Homeros'un İlyadası. Onların temel kutsal metinleri de diyebiliriz. Pagan inancının temel eserleri. Onlar kölelikle alakalı neler söylemiş? Burada felsefe tarihi var. Filozoflar neler söylemiş? Bakalım filozoflar ne yapmış? En eskiye gidelim. Enok'un kitabı işte Hazreti Hızır olabileceği söyleniyor. Daha doğrusu Hazreti İdris olabileceği söyleniyor. İşte Babil'in destanı, ondan sonra Yaratılış destanı, Sümer'in Gılgamış destanı, Daha doğuya gidelim. İşte Budizm, Hinduizm, ondan sonra Upanishadlar, Rig, Veda, Vedalar, yine Hinduizmin. Gerçi bunu Hinduizmi çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten şu anda bile bir kask sistemi olduğu için orada hala daha kölelikle alakalı hala köleliğe benzer bir sistem var diyebiliriz. Şimdi biz isterseniz en başa dönelim. Kölelik nasıl bir kurumdu ve kölelikle alakalı kimler neler söylemiş? İsterseniz Yunan felsefesinden başlayalım. Yunan felsefesinde kimler neler söylemiş bir ona bakalım. Şimdi Seneca'nın Öfke Üzerine adlı bir kitabı var. Seneca biliyorsunuz Stoa felsefesine etkisine kalmış birisi. Roma döneminde yaşıyor. Öfke Üzerine adlı bir kitabı var. Karpa Yayıncılık'tan çıkmış. Sayfa numarasını veriyorum. 78. Platon'la alakalı bir bölüm okuyacağım. Bakın Platon ne diyor? Bir gün Platon kölesine sinirlendiği zaman hiç düşünmeden üstünü çıkartmasını ve ona kendi eliyle vuracağı darbeler için omuzunu hazırlamasını söylemiş. Şimdi biz burada bayağı bir şaşırdık. Şimdi Platon filozof ve kölesine üstünü çıkartması gerektiğini, ona kırbaçla vuracağını söylüyor. Filozofların Platon'un görüşünü gördük ki Platon'u şöyle söyleyeyim. Birçok kişi bütün felsefe tarihini Platon'un dipnotları olarak algılar. Bence felsefe Platon'la başlar, Platon'la biter. Çünkü herkes Platon'a karşı ya bir tez üretir ya Platon'a karşı Platon'un yanındadır. Platon'un felsefesini işte yeni Platonculuktur, Stoacılıktır, ne bileyim septikliktir. Yani bütün felsefe akımlarında muhakkak bir Platon vardır ve 36'ya yakın kitabı vardır. Diyalogları vardır. Özellikle Sokratik diyalogları güzeldir. Tabii çok eleştirilecek noktalar var. Özellikle devlet kitabında ya da devleti daha sonra güncellediği yasalar kitabında, biraz sonra Menaksanos'taki ırkçılık şeylerini de okuyacağız. Şimdi bu bir boyutu. Bir şey daha okuyalım. Bakın bu da ünlü filozofların yaşam öğretileri. Bu arada şöyle düşünmeyin. Şimdi belki aklınıza şu gelir. Yani bunları konuşuyoruz. Şimdi İslam'a geleceğiz. Kölelik ne boyuttaymış? O filozofların aklına bile gelmemiş. Yani hani köleliği sorgulamak, akıllar hani her şeyi sorgulamışlar. Siyaset felsefesi yapmışlar, bilgi felsefesi yapmışlar, şu felsefe yapmışlar, bu felsefe, birçok felsefeyi yapmışlar. Fakat kölelik o kadar onlar için, hatta kölelikle hayvanlığı birazdan okuyacağız. Ben buraya notlar aldım Hegel'inden, ondan sonra Aristo'sundan Kant'ına kadar neler söylemişler. Yani hani o akıllarına bile gelmiyor. Yani Bırakın şeyi, kölelik üzerinde bir düzenleme yapalım veya köleliği bir insani yapalım veya köleliği kaldıralım. Hani akılların ucuna bile gelmiyor. Her türlü felsefe yapmalarına rağmen, ki bunun kökeni de zaten birazcık ırkçılığa da dayanıyor. Mesela Diogenes Laertios, ünlü filozofların yaşam öğretileri, yerinden okuyorum. Felsefenin Şam tarafında veya Bağdat tarafında ortaya çıktığına karşı şu şekilde söylüyor. Ama bunlar Yunanların başarılarını barbarlara mal ettiklerinin farkında değiller. Oysa felsefe yalnız felsefe değil, aynı zamanda insan soyu da Yunanlarla başlamıştır. Sayfasını söyleyeyim. Sayfa 14, Yapı Kredi Yayınları. İnsanlığın soyu Yunanlardan başladığını söylüyor. Benzer bir şey yine Menexenos'ta var. Onu da okuyalım. Bu da ilginç. Yine bu Platon'un eseri. Bakın ne diyor. Bizler kanlarına hiçbir zaman pis barbar karı karışmamış olan, pis barbar kanı dedi, Yunanların dışındakiler herkes barbar. Pis barbar kanı diyor. Saf Yunanlarız diyor. Yabancılara duyduğumuz sonsuz nefretin kaynağı budur. Bakın burada sayfa numarasını veriyorum. Say Yayınları 50. Yabancılara duyduğumuz sonsuz nefretin kaynağı budur. Çünkü saf Yunanlar olduğumuz için. Meneksenos, Platon. Ben Platon'un yaklaşık tamamını okudum. Çok daha ilginç şeyler var. Bir gün felsefe tarihi yaparsak görürüz. Yani filozofların neler söylediklerini göreceğiz. Şimdi eskiden köleler insan değildi. Cariyeler, köleler insan değildi. Hiçbir hakları yok. Ondan sonra mülktü yani, bildiğiniz maldı. Hatta eski Yunan'da yani yaklaşık 400 bin nüfus var. 400 bin nüfusun 250 bini köle. Köleler insan değil. Zaten hani köleler bak, kadınlar da o şekilde, kadınların da hiçbir değeri yok. Yani hani demokrasi falan orada başlıyor diyorlar ya. O demokraside kölelerin oy hakkı yok, kadınların oy hakkı yok. Belli aristokrasi sınıfı, belli kişiler oy kullanabiliyor falan filan işte. Ondan sonra gelelim kimler neler demiş. Mesela köleler dövülebilir eski Yunan'da, Perslerde, diğer bütün toplumlar o dönemde. Devlette, Platon devlette diyor ki kölelik olması gereken bir kurum. Aristo ne demiş? Köleler itaat etmek için yaratılmıştır. İtaat etmeleri gerekiyor. Hatta ilginçtir. Celal Şengör bir programda şöyle söyledi. O da ilginç. İşte bu mesela bu bir tabu. Biliyor musunuz mu? Yani hakikaten bir tabu. Diyor ki ve Aristo'yu çok övüyor böyle. Muhteşem, muhteşem diyor. Aristo demiş ki kölelik olmak zorunda. Kölelik ne zaman kalkacak? İşte makineler çıkınca köleye ihtiyaç kalmayacak. İşte diyor Aristo böyle müthiş bir söz söylemiş. Müthiş söz söylemiş. Peki sen Aristo'yu niye sorgulamıyorsun? Aristo niye kölelik insani değil dememiş de kölelik bu kadar köleliği övmüş? Ya da gelelim Hegel.
Siyah derililer diyor medeniyeti öğrenmek için köle olmalı. Hegel öyle demiş. Yani onlar için zaten biliyorsunuz onların siyahlara karşı bir hala daha Amerika'da da Avrupa'da da böyle bir şey var. Medeni olmaları için şey olması gerekiyormuş. Köle olmaları gerekiyormuş. Keza Kant beyaz insanlar insanlığın zirvesidir. Biliyorsunuz kölelik en son İsviçre'de 1980 yılında kaldırıldı. Hatta biliyorsunuz kim 500 milyar ister programında hani soruluyor ya, kadın şaşırıyor. İnanamıyorum, nasıl olabilir İsviçre'de kalkabilir? Tabii inanamazsın çünkü yani sizin beyin yapınıza o ağ işlemiş. Ya bütün medeniyet Avrupa'daki Avrupa'nın köleliği kaldırmasının sebebi de tamamen duygusal. Yani çünkü artık onlara paralı köleler lazım. Çünkü sanayi inkılabı olmuş. Ondan sonra artık makineler insanların yerine geçmiş ki bu noktada Aristoteles'in hani biraz önce söylediğimiz var ya. Ondan sonra artık paralı kölelere ihtiyaçları olduğu için bu şekilde davranmışlar ve köleliği insani olarak değil de sadece parasal olarak gördükleri için kaldırmışlar. Şimdi bu kadar derinlemesine kökleşmiş bir kölelik kurumu var. İslam geliyor. Elinde böyle bir kölelik kurumu var. Ve İslam köleliği bir anda kaldırmıyor. Bakın bu da büyük bir mucize. Köleliği bir anda kaldırmıyor. Şimdi Roma hukukunda 20 çeşit kölelik var. İşte benim sana borcum var, sen beni köle yapabiliyorsun. Kayboldum, bir yerde beni birisi buldu, köle yapabiliyorsun. Yani insanları her türlü birçok şeyden köle yapabiliyorsun. Fakat İslamiyet köleliği bir anda kaldırmıyor. Çünkü eğer İslamiyet köleliği bir anda kaldırsa toplumsal yapı çöker. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizevi bir hadis-i şerif var. Kölelerinizi bir anda salmayın diyor. Kölelerinizi bir anda salmayın ne demek? Demek ki o dönemdeki insanlar artık kölelerini salmaya başlamışlar. Yani İslamiyet kölelik al, hayır diyor. Bir anda salmayın diyor. Ne demek bir anda salmayın? O eğer sosyal yaşama alışmışsa alıştıra alıştıra bırakacaksınız. Çünkü köleler sosyal hayatı bilmiyor. Ondan sonra ekonomik bağımsızlıkları yok. Bu hayata alışmışlar. Birden bırakırsan etrafa saldırırlar, anarşi çıkar. Hatta Kur'an-ı Kerim'deki ayette hayırlıysa bırakın diye ayet var ya, o hayırlıysa demek işte bu demek. Yani artık toplumsal hayata uyum sağladıysa artık onu bırakın. Birçok önlemler alınmış. İşte şunu yaparsan köle azat et, bunu yaparsan köle azat et. Hatta o dönemde Arap toplumunda şaşırmış, yani çok karşı gelmişler. Yani kölelere bu kadar hak verilir mi, kölelikle alakalı ki Arap toplumu dediğimiz toplum o dönem için o kadar bağnaz, o kadar değiştirilemeyecek bir yapıya sahip ki yani o büyük filozoflardan 1000 tanesini gönderin o Arap topluma, o zatın yani Peygamber Aleyhisselam'ın bir senede de yaptığının milyonda birini 100 senede yapamazlar. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bunların hepsini tek tek uygulamış, tek tek de kaldırmış. Hatta Şöyle söyleyelim, kölelikle alakalı o tedrici kaldırma, yani önce vahşi kölelikten biraz önce bahsettik ya, bütün toplumlardaki o vahşi köleliği önce medeni hale getirme, ondan sonra zamana yayma. Çünkü siz bir hastalık olduğu zaman o hastalığı ilk başta mesela basit bir hastalıksa bir grip ilacıyla çözersiniz. Fakat kanserse kemoterapi yapmanız gerekir. Kemoterapi yapmazsanız o zaman hastayı öldürürsünüz, toplumu çökertirsiniz. İslamiyet o 20 kölelik, 30 kölelik şartlarında sadece bire indiriyor. O da sadece savaşta. Yani savaşta demek ne demek? O da muhayyer bırakmış. Yani savaş olduğu zaman esirler muhayyerlikle, yani o bir seçim şansı. Köle yapılabilir şartına indiriyor. Diğer bütün her şeyi kaldırıyor. Çünkü burada da birçok şey var. Çünkü savaştaki kölelerin mübadelesi var, değişimi var, şu var, bu var, birçok şey. Hatta bu sosyolojik olarak bu konuyu inceleyenler şu şekilde söylemişler. Eğer İslam toplumu kendi içerisinde kalsaydı, yani sadece İslam toplumu içerisinde kalsaydı, diğer toplumlarla hiçbir münasebeti olmasaydı 50-60 yıl içerisinde İslam toplumunda kölelik kalmazdı. Hani Platon'un meşhur devlet kitabında Sparta devletini anlatıyor ya, yani genelde öyle diyorlar Sparta devleti. Hani o Sparta devleti bütün toplumlardan uzak kalıp kendilerine bir kural silsilesi koyup sadece o toplumun içerisinde tutuyorlar ya ve bu şekilde 400-500 sene falan yaşadığı söyleniyor Sparta devletinin bu kurallar içerisinde. Eğer İslam toplumu diğer toplumlarla karşılaşmasa, sadece kendi içerisinde kalsa o kurallar içerisinde 50-100 yıl gibi kısa bir süre içerisinde kölelik kalkardı deniyor. Fakat tabii diğer toplumlarda gelen köleler, gidenler, bu bir tedriciliğe yayılıyor. Ve şimdi biz burada kölelikle alakalı şöyle bir soru da geliyor tabii bizim aklımıza. Ya şimdi köleliği tedrici olarak bu şekilde işte kaldırdı. Önce insani boyuta getirdi ve meşhur sözler var işte, İslam'da köle almak köle olmaktır. Çünkü giydiğinden giydireceksin, yediğinden yedireceksin. Ondan sonra mümkün olursa azat edeceksin topluma alışmışsa. Mesela bunun en güzel örneği de İslam'daki mukatebe sözleşmesidir. Mesela mukatebe sözleşmesi şudur. Köleyle bir anlaşma yaparsın ve dersin ki seni aldığım ücreti bana ödeyebilirsen özgürsün. Bunun iki mucizevi boyutu var. Bu bir, ilk defa İslam bunu getiriyor. Yani o parayı getir, ondan sonra özgürsün. İki, parayı getir demesinde şu var esas olarak. Yani o köle topluma hazırlansın. Yani o parayı kazanabilecek kıvama gelsin. Onu getirebiliyorsa artık topluma girmeye hazırdır ve artık onu azat edebiliriz şeklinde mukatebe sözleşmesi getirilmiştir. Şimdi en çok gelen sorulardan birisi de şu. Ben bazen hatta şey yapıyorum, üzülüyorum. Bazı ilahiyatçılar da bunu söylüyorlar. Garip garip sözler söylüyorlar. Yani Kur'an'da işte hala kölelik ayetleri var. Şöyle.
Arkadaşlar yani nasıl ilahiyatçı olmuşlar ben anlamıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim sadece bu asra mı hitap ediyor? Yani bu son 50 yıllık insanlık tarihi, Kur'an-ı Kerim 1400 seneye hitap ediyor. Elbette ki kölelikle ilgili ayetler olacak. Yani kölelik bir doğal olguydu o dönemde. Elbette ki bununla alakalı ayetler olacak. Biz şimdi bu ayetleri ne yapacağız? Bunun iki boyutu var. Birincisi mesela diyor ki işte hala da kölelikle alakalı ayetleri namazda okuyoruz. Elbette okuyacağız. Ben o ayetler okundukça imanım artıyor. Çünkü orada bize toplumdaki olmuş bir kanser hücresini sen nasıl temizlersin anlatıyor o ayetler. Ve ayrıca da gelecekte köleliğin olmayacağının bir garantisi yok. Ki şu an modern kölelik var. Gelecekte bir savaş çıkıp tekrar köleliğin olmayacağının bir garantisi mi var? Ya da Kur'an-ı Kerim bundan önceki insanlara hitap etmiyor mu? Ya da şöyle düşünelim. Kur'an-ı Kerim'deki kölelikle alakalı ayetler köleliğin düzenlemesini anlatmıyor mu? Köleliğin kaldırılışı yöntemini anlatmıyor mu? İslam'daki tedriciliği, o vahşi köleliği medeni köleliğe çevirip daha sonra tedrici olarak kaldırmasını anlatmıyor mu? Bu bizim eğitim bakış açımızda da değil mi? Yani bir öğretmensen, sen bir ailede bir sıkıntı varsa, derin bir sıkıntı varsa bir anda çözmek değil, tedrici olarak çözmek bakış açısını sana getirmiyor mu? Yani bu bakış açısı çok ilginç bir bakış açısı. İkincisi, şimdi köleliği konuştuk. Gelelim cariyelik mevzusuna. Cariye de köle kadınlar demek. Tabii çok ilginç. Şöyle sorular soruyorlar. İşte zorla bir cariyeye efendisi sahip olabilir mi? Şimdi bu soruyu soran kişi köleliğin ne olduğunu bilmiyor. Yani İslam öncesi dönemde, yani biraz önce de okuduk. Yani kölelere mesela Yunan toplumunda hayvan neyse köle de odur yani hayvandır yani. Yani maldır, hayvandır veya işte diğer toplumlarda da işte Perslerde de öyle, birçok toplumda öyle. Yani o cariye olduğu zaman zaten ona istediğini yapabilir. Cariyenin karşı gelme gibi bir şey yok. İslam öncesinden bahsediyor. Karşı gelmesi gibi bir durum yok zaten. Hani zorla filan cariye onu biliyor zaten o cariye olduğu zaman başına neler geleceğini. Hiçbir hakkı olmadığını, bir hayvan muamelesi göreceğini cariye biliyor. Gelelim İslam'a. İslam'da kölelik dediğimiz kurumda nasıl tedrici olarak düzeltildiğini, düzeltilmeyle beraber nasıl zaman içerisinde kaldırılmasıyla alakalı bölümü konuştuk. Ve mukatebe sözleşmesinden bahsettik ve akit vardır. Yani kölelerin ve cariyelerin akiti vardır. Yani bir köleyle akit veya cariye ile akit yaparsın. Diyelim ki cariye ile akit yapıyorsun. Bu yaptığımız akitte, cariye ile yapılan akitte o cariye ile ilişkiye girebilir misin, giremez misin? Şimdi Bu bir nikah akdi gibi ama nikah diyemiyoruz. Cariye ile eğer bir ilişki varsa nikah akdine çok yakın bir akit yapmak zorunda. Fakat nikah diyemiyoruz çünkü o cariyenin mirastan hakkı yok. Bunun da sebebi var. Çünkü sadece İslam'da savaş nedeniyle düşmanından alabileceğin cariye olduğu için sen ona mirastan, topraktan hak verirsen savaşta kazanamadıkları topraklarını cariyeler vesilesiyle topraklarını kazanır. O yüzden miras hakkı verilmediği için biz buna nikah diyemiyoruz, akit diyoruz. Bu belli bir akitle yapılabilecek bir şey ki evli olmayacak, şöyle olacak, birçok şartları var. Evet, cariyelerle alakalı bahsettiğimizde de bir akit yapılıyor. Dediğimiz gibi onların akitlerinde sadece miras hakkı yok cariyelerle alakalı. Ve onu da bir medeni boyuta getiriyor ve zaman içerisinde onun da kalkmasını sağlıyor. Bunu düşünen insanlar Irak'a bakmadılar mı? Irak'ta hangi bir insani kaideye bakarak canavarcasında o kadar insana tecavüz edildi? Ondan sonra mesela şu an keza Kudüs'teki hadiseleri görüyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim bu derinleşmiş yapıda kölelik hususunda ve cariyelik hususunda önceki medeniyetlerin, yani filozofların, önceki inanışların, önceki dinlerin hiçbirinin gündeme getirmediği köle hakkı, kölelerin azadı ve köleliğin kaldırılmasıyla, tedricen kaldırılmasıyla alakalı bir zihniyeti yıkmıştır. Ve bu noktada eğer şu anda kölelik yok diyebiliyorsak, kölelik kalkmış diyebiliyorsak, en azından yani modern kölelik var ama en azından o vahşi kölelik dediğimiz, kölelik kalktı diyebiliyorsak insanlık bunu İslam'a borçludur. İslam'ın getirdiği kurallara borçludur. Bugün inşallah Kur'an'daki kölelik ve cariyelikle alakalı mucizevi boyutlarını konuştuk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.